It's time to start enjoying everyday life.
Hayatın zorlukları teşviğinizi mi kırıyor?
Hayatımın kalanında yapabileceğim en iyi şey, mahvetmiş olduğum kısımlarını düzeltmesi için Tanrı'yla birlikte çalışmaktır.
Hayatınızı tekrar düzene sokmanın sırrını keşfedin.
Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
İlerlemek için bir tür doğum aşaması vardır. Bazı insanlar acı çekmeden doğurabildiklerini söyler ama ben onlardan değildim doğrusu. Dolayısıyla çocuk doğumundaki acıları anlayabilirim. Kendi hizmetime baktığımda yıllar önce 1976'da bir sabah yatağımı düzeltirken Rab beni çağırdı. Yatağımı düzeltiyordum. Bütün bunların nasıl olacağını bilmiyordum. Sadece birdenbire olacağını sanıyordum. Evet. Tanrı dedi ki seni çağırıyorum. O zaman olacak. Düşündüğümden çok daha uzun bir süre aldı olması. Zor bir süreçti. Evet. 28 yıl sonra burada Tanrı'nın o zamanlar söylediği şeyleri yapıyoruz hala. Ama bu aşama aşama, yavaş yavaş gerçekleşti. Biraz biraz. Bir süreliğine bir şey yapmazdık. Sonra Tanrı bizi terfi ederdi. Büyük bir terfi olduğu her seferinde de şeytan bir saldırıda bulunurdu. 1. Korintliler 16:9 der ki, burada büyük bir kapı açıldı ama bana karşı çıkanlar çoktur. Günümüzdeki insanlar çok sabırsızdır. Her şeyi isterler. Sanırım genç nesil de böyle. Bunu aşağılamak için söylemiyorum çünkü harika gençler var. Bizim hizmetimizde bizi sonraki seviyeye çıkartmakta çok yardımları dokunmuş harika gençler var. Çünkü onların yenilikçi, taze fikirleri oluyor. Bizler düşünemiyoruz bunları. Biz bazen kendi düşüncelerimiz içinde kalıyoruz. Birinin bizi şaşırtması gerekiyor. Oğlum bana çok önemli bir şey söylemişti bir keresinde. Hizmetimizde kullandığımız her şeyin renklerinin benim sevdiğim renkler olması gerekiyordu. Bazı renkleri sevmediğim için onları dergide kullanmalarına izin vermezdim. Ve kasetin kapağını beğenmezsem olay bitmişti. Kitabın kapağını beğenmezsem kapak değişirdi. Yüreğim doğruydu. Bu benim hizmetim. Beni temsil ediyor. Beni. Ama oğlum bana şöyle dedi ve gözlerim açılıverdi. Dedi ki, Tanrı seni kendine hizmet için çağırmadı.
Doğru mevsimde verilmiş bir sözdü bu benim için. Anladım ki Tanrı diyordu ki sen turuncuyu sevmiyorsun diye başkaları da sevmiyor demek değil. Sen herkese hizmet etmek istiyorsan biraz gevşe, herkesin beğenebileceği bir şey yap. Bu yüzden genç nesil için Tanrı'ya şükrediyorum. Dediğim gibi aşağılamak istemiyorum onları ama gençlerin bazıları bizden çok farklı düşünüyor. Biz derken 40, 50, 60 yaşlarında olanlarımızdan bahsediyorum. Biz çalışmaya başladığımızda alttan başladık. Bu bir sorun olarak görülmezdi. Yavaş yavaş yükselirdin. Terfi etmeden önce de kendini kanıtlardın. İşe girip 10-15 yıldır orada olan birinden daha fazla para kazanmayı ummazdın. Ama bugün farklı bir düşünce yapısı var. Sizin için çalışmakta olan insanların davranışlarına inanamazsınız. İşe devam edebilmeleri için genelde ayda 4 defa onlara danışmanlık yapıyorsunuz. Bazen bu çok saçma bir hale geliyor. Sen benim istediğim şeyi yapmak üzere işe alındın. Sana maaş vereceğim, iyi davranacağım ama ilerlemenin bedelini ödemelisin. Günümüzde artık çoğu insan çabalamasını bilmiyor. Her şeyin kendilerine verilmesini ve giydirilmesini istiyorlar. Ama biliyor musunuz ki bu aslında kutsal kitaba uygun bir şey değil. Zaten onları elde etmek için bir çaba harcamadıysak onlara çok fazla da değer vermeyiz. Onlar çabalamanın ne demek olduğunu bilmiyorlar. Her şeye hemen ulaşmak istiyorlar. Çaba harcamadığınız şeyler sizin için önemli değildir. Çaba önemlidir. Kaçınız benimle hemfikir, tamam mı? Bu yüzden umuyorum ki bugün hem burada olanlar hem de televizyonları başındakiler kötü bir tutuma sahipseler üstesinden geleceklerdir. Daha iyi bir tutum takınacaklardır. Çünkü inanıyorum ki doğru tavrımız olmadığı sürece Tanrı bizi bereketlemez. Asla bunu yapmaz. Bizim doğru davranmamız gerekiyor. Oyun oynayıp kurcalayarak birinin bizi bereketlemesini sağlayabiliriz. Ama bu hayatımızda kök salacak ve ürün verecek bereket olmayacaktır. Çünkü ancak Tanrı'nın bereketi kalıcıdır. Terfi insandan gelmez, Tanrı'dan gelir. Bu yüzden bugün sizinle gayretli olmanın önemi hakkında konuşmak istiyorum. Bugünkü vaazın başlığı devam edin. İbraniler 11:6. Harika bir ayettir. Der ki, İman olmadan Tanrı'yı hoşnut etmek mümkün değildir. Tanrı'ya yaklaşan onun var olduğuna ve kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Kendisini arayanları ödüllendireceğine iman etmelidir. Buradaki arama ifadesi öylesine bir arama demek değildir. Bazen anlamı kaçırabiliriz. Üstünkörü okuyup da genel anlamı çıkartıp gerisini bırakıyoruz ama anlamalıyız ki öylesine bir aramadan söz edilmiyor. Burada Tanrı'yı gayretle arama anlamı vardır. Ben 28 yıldır Tanrı'yı gayretle arıyorum. Ama gayretle arıyorum. Tanrı sözünde zaman geçirmediğim çok az gün oldu bu süreçte. Tanrı'ya dua etmediğim, onunla konuşmadığım tek bir gün yok. 28 yıl boyunca Tanrı'ya her gün dua ettim. Her gün onunla konuştum ve bunu yapmak insanın hayatında çok iyi bir ürün verir. Çok zaman insan birinin hayatındaki başarıya bakar ve bunu kıskanır. Ama ben derim ki elde etmek için yaptıklarını yapmaya razı değilsen başkasında olanı kıskanma. Keşke, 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 keşke yeni bir arabam olsaydı. Keşke yeni bir evim olsaydı. Keşke daha çok param olsaydı. Parası olan biriktirdi, keşke demedi. Evi nasıl aldılar biliyor musunuz? Biriktirdiler. Ne yaptılar? Biriktirdiler. Belki sizin eksikliğine dayanamadığınız bazı şeylerin eksikliğine dayandılar. Şimdi de sizin istediğinize sahipler. Ama siz o şeye sahip olmak için gerekli bedeli ödemeye razı değildiniz. Aynı şey hepimiz için geçerli. Sadece size söylemiyorum bunu. Diyorum ki kim olursak olalım bir başkasına bakıp onun elindekini kıskanmayalım. Benim olsaydı demenin bir anlamı yok. Çünkü Tanrı insan kayırmaz. Aynı ruhsal yasalar herkes için geçerlidir. Ama hepiniz buna ikna olmadınız. Diyorsunuz ki ben, ben, ben. Ben haksızlık bu, ben ne olacağım, ben keşke. İyi bir başlangıcım olmadı. Benim de iyi bir başlangıcım olmadı ama iyi bir bitişiniz olabilir. Amin. Hatta iyi bir başlangıç yapmadığınızda, iyi bitireceğinize kararlı olduğunuzda Tanrı bununla daha fazla yücelir. Fazla imkanı olmayanlar iyi sonuç çıkarttığında Rab iki kat yücelik alır. Rabbi gayretle ararsak o ne yapacaktır? Bizi ödüllendirir. Devam edin, devam edin. Özdeyişler 21:5'e bakalım.
Kutsal kitap diyor ki, çalışkanın tasarıları hep bollukla, her türlü acelecilikte hep yoklukla sonuçlanır. Acelecilik yoklukla sonuçlanır. Tekrar okuyayım. Çalışkanın tasarıları hep bollukla, her türlü acelecilik, yani her şeyi anında isteyen, bedelini ödemeden isteyen, hayatı boyunca sadece istemekle kalan, isteyen, isteyen, isteyen hep yoklukla sonuçlanır. Yani diyor ki, gayretli ve çalışkan olursan ihtiyaç duyduğun ve istediğin her şeyden elinde bol bol olur. Aceleci ve sabırsızsan hiçbir şeyin olmaz. Yapmanız gereken devam etmek. Şeytan diyor ki işe yaramayacak, boş ver. Bizi yıldırmaya çalışıyor. Rab bu sabah yüreğime bir şey koydu. Bu belki de size söyleyeceğim en kayda değer şey. Rab bana dedi ki insanlara sadece doğru olanı yapmaya devam, doğru olanı yapmaya devam. Bunu söyleme. Devam etmelerini söyleme. Doğru olanı yapmaktan sıkıldıklarında şunu hatırlasınlar. Biliyor musun, bunu bir daha yapabilirim. Şu gerçeğe tutunabiliriz. Buna inanabiliriz. Ama bazen bakıyoruz ve diyoruz ki ben bilmiyorum. Ya yıllarımı alırsa bu? Yapabileceğimden emin değilim. Ama buna bir daha bakarsak bununla başa çıkabiliriz. Çünkü Tanrı bize lütuf gösteriyor. Bize her şey için lütuf veriyor. Diyelim ki geçinmesi zor bir insanla birliktesiniz. Ve devamlı onu bağışlamanız gerekiyor. Şeytan diyor ki o asla değişmeyecek. Onunla ilişkide kalacaksan buna tahammül edeceksin. Bu düşünce yapısına girdiğiniz an yenilmiş hissedersiniz kendinizi. Bu size fazla gelir. Pes etmeye hazırsınızdır. Bunu yapamam diyorsunuz ama şeytana derseniz ben hayatımın sonuna kadar kısmına bakmıyorum. Tanrı'nın bana her gün lütuf vereceğine inanıyorum. Her şeye tek tek bakıyorum. Şu an bunu 100 defa yapabilecekmişim gibi hissetmiyorum ama bir daha yapabilirim. Belki ertesi gün bunu bir daha söylemeniz gerekir. Bir daha söylemeniz gerekir. Biliyor musunuz, ben sporu sevmiyorum ama yapmam gereken belirli egzersizler var. Sırtımın güç kazanabilmesi için bu egzersizleri yapmak zorundayım. Yıllardır topuklu ayakkabılarla yürüyorum sahnede. Birkaç yıl önce de belimle ilgili sorunlar yaşadım. Bazı egzersizler belime iyi geliyor, ona güç veriyor ama herkes gibi ben de spor konusunda tökezliyorum. Yaptığım bu egzersizleri üçer set halinde yapmam gerekiyor. Son zamanlarda bir ya da iki set yapabiliyorum. Aklım bunu yapamayacağım diyor. Çok fazla. Bu sabah şöyle dedim. Bir tane yaptığımda ve bir tane daha Yapamayacağımı hissettiğimde şöyle demeliyim. Ben çok yoruldum ama bir tane daha yapabilirim, bunu yapabilirim, bir tane daha yapabilirim. Sıra üçüncüye gelince ne diyeceğim? Bir set daha yapabilirim. Bu düşüncenin çok kişiye yardım edeceğine inanıyorum. Çünkü böyle düşünmediğimiz zaman düşüncelerimiz bizi boğuyor. Öyle oluyor. Ama bunu yapabileceğim dediğimiz zaman yapabiliyoruz. Bu bize yardımcı oluyor. Düşünce çok kişiye yardım ediyor. Biz o kadar uzun vadeli bakıyoruz ki diyoruz ki bunu yapamam. Bunu kesinlikle yapamam. Bunun size Rabbin sözü olduğunu söyleyebilirim. Her şeye daha küçük ölçülerde bakarsak bunu bir kez daha yapabilirim galiba diyeceksiniz. Bugün evimdeki bu odayı temizleyebilirim ben. Sonra diğer odaya bakıp ben bu odayı da temizleyebilirim. Bu faturayı da ödeyebilirim. Diğer 50 faturaya bakmayacağım ama buna bakabilirim. Bunu halledebilirim. Bunu ödeyebilirim. O ödendikten sonra şimdi bunu da ödeyebilirim. Olay şu, gayretli olursanız, devam ederseniz, pes etmezseniz bir gün borçlarınız bitecek. Bir gün evinizdeki her şey düzenli olacak. Bir gün sağlıklı ve güçlü bir vücudunuz ve güzel kaslarınız olacak. Ama keşke demekle bunların hiçbiri olmayacak. Rejim yapamayacağım, öleceğim, çok karnım aç. Bir saat daha dayanabilirim demeye ne dersiniz? Midem gurulduyor ve bayılacakmış gibiyim. Ama bir saat daha dayanabilirim. Bunu yapabilirim. Ya da bir gün daha dayanabilirim. Belki de sigarayı bırakmaya çalışıyorsunuz. Bir gün daha dayanabilirim deyin. Çünkü şeytan bunu yapmaya çalışıyor. Biz kötü hissettiğimizde ya da rahatsızlık hissettiğimizde sonsuza dek böyle olacak diyor. Sonsuzluğa bakıyoruz ve diyoruz ki bunu yapamam. Ben bunu yapamayacağım. Ama yapabilirsiniz. Gün be gün, yavaş yavaş. Söyleyin, bunu bir kez daha yapabilirim.
Bunu bir kez daha yapabilirim.
Bunu bir gün daha yapabilirim.
Bunu bir gün daha yapabilirim.
Tabii ki bu günler aylar haline geliyor, aylar yıllar haline geliyor. Bir de bakıyorsunuz ki zaferli olmuşsunuz, kazanmışsınız. İnsanlar size bakıp kıskanıyor. Ama sizin yaptıklarınızı yapmaya razı değiller. Çalışkanın tasarıları bollukla sonuçlanır. Büyük bollukla. Tasarılarımız hayatımız için çok önemli. Açıkçası Tanrı'nın istediği şekilde düşünseniz bile yanlış düşüncelere karşı gayretli durmanız ve gayretli olmanız gerekecek. İnsanlar hakkında düşünmemeniz gerektiğini bildiğiniz şeyleri düşündüğünüzde aklınızı iyi şeylerle doldurabilmeniz için bu gayret gerektiriyor kardeşler. Hristiyan olarak yaşantınızda yanlış düşüncelere karşı durmanız gerekmeyen bir tek gün yok. Keşke aklımla ilgili bu kadar sorunum olmasa.
Keşkeyle olmaz. Kendinize hakim olmalısınız. Aklınızı yenilemelisiniz. Sözü öğrenmelisiniz. Şeytan aklınıza yanlış bir düşünce yerleştirdiğinde bunu anında fark etmelisiniz. Eskiden ben günlerce biriyle ilgili eleştiriler, düşüncelerle dolu olup hiç farkında bile olmazdım. Ama şimdi saçımı tararken ya da makyaj yaparken sinirimi bozmuş biri hakkında eleştirel bir şekilde düşündüğümde kutsal ruhun beni bu konuda uyardığını fark ediyorum. Bu zaman almıyor. Şimdi önümde tekrar bir seçim var. Beni bırakmasını istediğim düşüncelere karşı durabilirim. Beni duyan kimse var mı? Keşke şeytan beni rahat bıraksa. Keşke düşüncelerim bu kadar sorun yaratmasa. Keşke duygularımla ilgili sorunum olmasa. Keşke disiplinli olsam. Ama bu bir şey değiştirmeyecek. Değişecek tek şey kutsal ruhla işbirliği yapmaya karar vermek. Ve Rabbin yardımıyla doğru olanı yapmakta gayretli olmaya kararlı olmaktır. Sadece bir kez yapmayacağınıza karar verin. Belki günde sadece bir kez yapacaksınız ama yapacaksınız, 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 yapacaksınız. Tek yapan siz olsanız bile yapacaksınız. Popüler bir şey olmasa bile yapacaksınız. Komik bahaneler uyduruyoruz. Başka kimse yapmıyor ama. Uzun zaman önce ne öğrendim biliyor musunuz? Doğru olanı yapmak istemeyen insanlar etrafındayım diye ben doğru olanı yapma sorumluluğumdan kurtulmuş olmuyorum. Yeşu gibi olmalıyız. Siz kendi adınıza ne yapacağınıza karar verin. Biz Rab'be kulluk edeceğiz. Kararını verdi. Çalışkanın tasarıları hep bollukla sonuçlanır. Sabırsız olan her şeye çalışmadan ulaşmaya çalışan kişinin hayatında daima eksiklikler olacaktır. Bu yüzden fark etmeliyiz ki sabırsız olursak, her şeyi hemen istersek elimizde hiçbir şey kalmayacak. Bir şeye başladığınızda kendinize şöyle deyin: bu biraz zaman alacak galiba. 10 kilo vermeniz gerek, bu biraz zaman alacak. Vücudunuzu forma sokmanız gerek, bu biraz zaman alacak. Fazla para harcadınız, borçtan kurtulmalısınız, bu biraz zaman alacak. 1,5 yıldır çek defterine bakmadınız. Bu biraz zaman alacak. Hadi ama. İnsanlar kutsal ruhun onları yönlendirdiği şeyleri yapmaya başlamalıdır. Ve 30 yılda yarattığınız karmaşaya baktığınızda bayılıp pes etmeyin. Gün be gün Tanrı'nın yardımıyla bunu yapabilirim deyin. Yavaş yavaş hepsini yapabilirim. Bunu yapabilirim. İsa dünyaya geri döndüğünde biz mükemmel değilsek Tanrı bizi yargılamayacak ama çabalamadığımızı görürse hayal kırıklığına uğrayacak. Süreçte devam etmeliyiz. Gayret etmeliyiz. Özdeyişler 10. bölüm 4. ayet. Nasılsa Süleyman'ın özdeyişlerindeyiz. 10. bölüm 4. ayet.
Tembel eller insanı yoksullaştırır. Çalışkan el zengin eder. Çalışkan el zengin eder. Bu çok güzel bir şey. Özdeyişler bilgelik kitabıdır. Tanrı'nın insana sunduğu en güzel şeylere onu yönlendiren bir ilkeler kitabıdır. Süleyman'ın özdeyişlerindeki ilkeleri uygularsak hayatımızda harika şeyler göreceğiz. Buna inanın. Okumanızı tavsiye ediyorum. Her gün bir özdeyiş okumak yararlı olacaktır. Amin. Ayın her gününe yetecek özdeyiş var. Ve her gün bir tane okusanız bütün kitabı yılda 12 defa okumuş olursunuz. Çok kişi bunu yapar. Özdeyişlerde harika ilkeler var. Onları uygularsanız hayatınız değişir. Süleyman'ın özdeyişleri çalışkan kişinin zengin olacağını söylüyorsa, o gayretin nasıl bir şey olduğunu öğrenmeliyiz. Ve özdeyişlerdeki vaatleri istiyorsak o şekilde gayretli olmalıyız. Çok kişi vaat dolayısıyla heyecanlanır. Ama hayatlarında o vaadin gerçekleşmesi için kendilerinin ne vermesi gerektiğini duymak istemezler. Kiliselerde uzun bir süredir söz ve iman bereketi denen bir akım var. Bereket hareketi. Başarı öğretişleri. Sanki yıllar boyunca Hristiyan çevrelerde duyduğumuz tek şey yoksul olmalısın. Hiçbir şeye sahip olamazsın. Hastalık ve felaket çarmıhını yüklenmelisin ve şikayet etmelisin. Berbat bir hayatla sevinmelisin. Rab seni seviyor. Bu sana yeter. Rab seni seviyor. Bununla yetinmen gerekiyor. Kutsal kitap Tanrı'nın bizi bereketlemek istediğini söylüyor. Bereketlenmemizi istiyor. Sağlıklı olmamızı istiyor. Başarılı olmamızı istiyor. Dokunduğumuz her şey başarılı olabilir. Eskiden bunun tersi öğretiş vardı. En azından Hristiyanlığın bazı kesimlerinde. Ama ben inanıyor ve öğretiyorum ki Tanrı bereketlenmemizi istiyor, başarılı olmamızı istiyor. Biri bana bunu öğrettiği için seviniyorum. Yoksa hala bir şeye sahip olmamanın kötü olduğuna inanıyor olurdum. Bir dönem aklım bayağı karıştı. Çünkü 20 küsür yıl önce insanlar bana Tanrı'nın nelere sahip olmamı istediğini öğretiyorlardı. Neler yaşamam gerektiğini değil.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.